Dünyada öyle şeyler oluyor ki Avrupa'sından Asya'sına, Orta Doğu'sundan Amerika'sına kadar her yerde gerçekten sıkıntılı günlerin yaklaştığını bize anlatan veriler var, haber akışları var. Bunlara dikkatlice baktığımızda niçin altına yatırım yapmamız gerektiğini daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Bir yandan bittiğini zannettiğimiz jeopolitik riskler var. Fakat bu bittiğini zannettiğimiz jeopolitik risklerin çok daha fazlasının yavaş yavaş su yüzüne çıktığını gördüğümüz günlerden geçiyoruz. Ekonomik sıkıntılar almış başını gidiyor. Tüm ülkelerde devlet tahvillerine olan ilginin gittikçe azaldığını görüyoruz. Devlet tahvillerine olan ilgi azaldıkça bu tahvillerin faiz oranlarının yükselmesine neden oluyor ve bu ülkelerde daha yüksek faiz oranlarıyla borçlanmak zorunda kalıyorlar ve bu da o ülkelerin ekonomilerini zor duruma sokuyor arkadaşlar. Ve bu kısır döngü gün geçtikçe devam ediyor. İsterseniz ne demek istediğimi gün içerisinde arka arkaya düşen haberlerde birlikte inceleyelim. Öncesinde videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize tek tek teşekkür ederim arkadaşlar. Haber akışlarıyla bir gündemi tarayalım, ardından altın, gümüş, bitcoin tarafına bir bakalım. Bakın arkadaşlar, dünyada bir şeylerin iyi gitmediğini gösteren haberlerden bir tanesi. IMF Başkan Yardımcısı ne demiş? ABD'yi ticari belirsizliğin hala yüksek olması ve mali açığın çok fazla olması nedeniyle uyarıyorum demiş arkadaşlar. IMF yani Uluslararası Para Fonu, Birleşmiş Milletler'in büyük bir finans kuruluşu arkadaşlar. Merkezi de Washington'da. Bu Uluslararası Finans Kuruluşu ABD'yi uyarıyor. Bu gerçekten üzerinde durulması gereken önemli konulardan biri. Diğeri Avrupa tarafından geliyor arkadaşlar. Avrupa Merkez Bankası Nisan ayında açıklanan tarifelerden sonra yatırımcıların dolar ve ABD tahvilleri gibi güvenli limanlardan alışılmadık şekilde uzaklaştığını söylemiş ve bunda doğru söylüyor arkadaşlar. Bakın dolar endeksi 100'ün altına geldi. Dünkü videomda bununla ilgili açıklamalarım olmuştu. 100'e çok yakın seviyelerdeydi. 100'ün altına gelme olasılığının çok yüksek olduğunu söylemiştim ve netekim böyle oldu ve aynı zamanda ABD 10 yıllıklarının faizinin de hızla arttığını görüyoruz. Şu anda 4.59 seviyesinde, 4.60 diyebiliriz. 4,596 seviyesinde. Bunlar aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomisi için alarm zillerinin çaldığını gösteriyor. Bakın diğer bir haber, Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings 10 gelişmekte olan ülke için öngördüğü orta vadeli potansiyel büyüme oranının gayri safi yurt içi hasıla ağırlıklı ortalama bazında %4'ten %3 nokta gerilediğini bildirmiş. Bakın 3 haber okuduk. Üçünde de hiç olumlu bir şey yok. Bir diğer haberimiz dolarda jeopolitik risk kaynaklı satış. CNN'in ABD'li yetkililere dayandırdığı haberine göre İsrail, İran'ın nükleer tesislerine saldırı hazırlığı yapıyor demiş arkadaşlar. Bakın bu aslında piyasanın daha doğrusu piyasanın demeyelim, gündeme atılmış ve bunun konuşulmasını istenen bir haber arkadaşlar. Üstü kapalı olarak İran'a bir gözdağı niteliğinde bir haber. Bu da olumsuz bir haber. Bir diğer haberimiz İngiltere'den. İngiltere'de enflasyon Ocak 2024'ten bu yana en yüksek seviyesine ulaşmış. Bakın arkadaşlar, iyi haber arıyoruz, yok. Almanya'da büyüme tahmini sıfıra düşürülmüş. Alman hükümetine danışmanlık yapan Ekonomi Bilirkişi Kurulu ülke ekonomisine ilişkin 2025 büyüme tahminini %0,4'ten %0'a çekmiş. Bakın arkadaşlar, resesyon adım adım geliyor. Kaos adım adım geliyor. Ve bunun sonucunda 20'nin oldukça altında olan korku endeksi, volatilite endeksi, zaman zaman buna bakmanızı öneriyorum size. 20,88 olmuş. 20'nin üzerine çıkmış ve 21'in üzerine de çıkacak arkadaşlar. Bakın az sonra özellikle ABD borsalarına baktığımızda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. %15.42 yükselmiş arkadaşlar. Hızlı bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Tüm bu olumsuz haberler ve ardından gördüğünüz gibi korku endeksindeki yükselme. Şimdi gelelim altın tarafına. Az önce söyledik, niçin altın almamız gerekiyor? Niçin altına yatırım yapmalıyız? İşte bu yüzden altın yatırımı oldukça önemli. Tabii ki mutlaka portföy yapılmalı ama bu portföydeki altın oranı mutlaka minimum %40 olmalı arkadaşlar. Yani bu siz altını fon olarak alabilirsiniz, darphane altın sertifikası olarak alabilirsiniz, fiziki altın alabilirsiniz, bankadan altın alabilirsiniz. Her nasıl altın alıyorsanız onun ağırlığı minimum %40 olmalı portföyünüzde. Bu 40'ın üzerinde de olabilir. Ben biliyorum ki kanalımızın düzenli izleyici arkadaşlarımızın arasında full altın yatırımı yapan arkadaşlarımız da var. Bu da bir seçenek ama bunun dışında farklı çeşitlendirmelere de portföyünüz içerisinde gidebilirsiniz. Bu işte %5, %10 arası gümüş olabilir. %5, 10, 15 risk algınıza göre özellikle Bitcoin ağırlıklı çeşit olsun diye portföyünüzde kripto paralar olabilir. Bir kısım vadeli mevduat olabilir, para piyasası fonları olabilir. Bir kısım da nakite kolay dönüşebilecek varlıklar olmalı. Biraz döviz olabilir ya da kısa süreliğine TL bulundurabilirsiniz. Ani olarak düşüşler gösteren enstrümanlarda alım yapabilmek için. Fakat bu aralar riskli piyasalardan uzak durmak gerekiyor. Özellikle ABD borsalarında. Gerçi bizim borsamızda da dalgalanmaların fazla olduğunu, özellikle dünkü kapanışta 9600 seviyesinin altında kapatması oldukça soru işaretlerini de beraberinde getiriyor. Bu yüzden kıymetli metallerde özellikle altında güvenli liman özelliğinin tüm dünyada çalıştığını ilerleyen günlerde daha fazla göreceksiniz arkadaşlar. Merkez bankaları altın topluyor. Bireyler altın toplamaya devam ediyor. Basel 3 kriterlerinde özellikle fiziki altının teminattaki önemi rolü ve oranı artık tescil edildi. Bankalar tarafında da fiziki altına olan talep önümüzdeki günlerde artarak devam edecek. Ons altın tarafında 3315 dolar seviyesinde şu an için. Eğer ki 3400 doları geçip burada kalıcı olursa en yüksek seviyesi olan 3500 dolarları test etme ihtimali oldukça yüksek. Fakat bu söylediğimiz, anlattığımız gerekçeler ne kadar önemli olursa olsun ons altında yükselişler devam edecek gibi algılansa da geri çekilmelerin mümkün olduğunu, bu geri çekilmelerin de sizin için alım fırsatından öteye gitmeyeceğini bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Yani altındaki nihai hedefimiz belli. 3500-4000 dolar arasında belki de jeopolitik riskler, tarifeler, gelişen farklı kaotik durumlar ons altını bu seviyelerin de üzerine taşıyabilir ama biz yine bildiğimiz oranlar üzerinden gidelim ve olayların bu anlattığımız şekilde devam edeceğini düşünelim. 3500-4000 dolar gibi bir beklentimiz olduğunu düşünelim. Fazlası olursa o da cepte olsun arkadaşlar. Gram altın tarafına geldiğimizde 4141 TL gibi bir yerden kapattığını görüyoruz. Burada da gram altın tarafında 4150 TL'yi takip edeceğiz. 4150 TL'nin üzerinde kalıcı olmasıyla da 4305 TL olan en yüksek seviyesini geçip 4500 ve üzeri seviyeleri test etmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde gram altında da ara ara yatay seyirler, gitgeller mutlaka olacaktır. Önümüzdeki birkaç ay bunlara alışık olmakta fayda var. Dediğim gibi geri çekilmeleri özellikle 4000 TL'nin altına geldiğinde 3950, 3750, 3500 gibi seviyeleri alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var arkadaşlar gram altın tarafında. Ons gümüşe baktığımızda 33 dolar 39 sent olduğunu görüyoruz. Burada da 33.50 seviyesinin üzerinde kaldığında yükselişler devam edecek anlamını çıkarabiliriz. Gümüş geçtiğimiz gün oldukça güzel performans gösterdi. Altından oransal olarak daha fazla yükseldi ve özellikle altın gümüş rasyosunun 100'ün altına gelmesini sağladı. 90,28 seviyesinde olduğunu gördüğümüz altın ve gümüş rasyosunun 97'li seviyelerin altına gelmesiyle birlikte hem gümüşte hem altında hem de diğer kıymetli metallerde yükselişlerin hızlandığını göreceğiz arkadaşlar. Bitcoin tarafına baktığımızda yeni bir rekor geldi. Rekorun ardından kar satışlarıyla tekrar geri çekilmelerin olduğunu gördük. Yeni rekor neresi? 109.778 dolar seviyesi arkadaşlar. Şu anda da 108.207 dolar seviyesinde. Rekoru kırdıktan sonra 107 binli seviyelere kadar geri çekildi. Sonra bir miktar toparlanma oldu. Baktığımızda Bitcoin'in ABD borsalarına nazaran daha çok talep gördüğünü, altın kadar bir güvenli liman özelliği taşımasa da yine de hem yükselişle hem de geri çekilmemiş olması itibariyle Bitcoin'de güven tazeleniyor diyebiliriz arkadaşlar. Az önce saymış olduğumuz hem dolardaki dolar endeksindeki yüzün altına geri çekilmeler hem de ABD 10 yıllıklarının neredeyse 4,60'a yükselen faizleri ABD borsalarını oldukça fazla etkiledi arkadaşlar. Düşüşle kapattı ABD borsaları. S&P %1.61, Nasdaq %1.41, Dow Jones %1.91 ve daha küçük hisselerin oluşturduğu endeks olan Russell 2000 %2.80 kayıpla kapattı arkadaşlar. Bunlar gerçekten sağlam geri çekilmeler ve haber akışlarıyla birlikte anlattığım gibi dünya farklı bir yöne doğru evriliyor. Bunun altından kalkmak için hem ABD tarafı hem de farklı ülkeler mutlaka dünya üzerinde dengeleri bozacak farklı atraksiyonlara girişebilirler arkadaşlar. Bu her zaman böyle olmuştur. Bu yüzden her şeye hazırlıklı olmalı. Özellikle altın tarafındaki pozisyonlarımızı gerçekten iyi bir şekilde korumalı ve düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmeliyiz. Çünkü hani böyle bir tabir var ya, gerçekten bir cisim yaklaşıyor arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Bakalım bu cisim neymiş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.